Uzun bir aradan sonra hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bir yeni kamp videosuyla daha karşınızdayım. Bu sefer yanımda Bedirhan da var. <laughs> ee, Nif Dağı'na gideceğiz. Öncesinde e, yangın havuzunda kamp atacağız. Biz iki gece orada kalacağız. İlk gecenin sonunda ertesi günün, yani ertesi gün diğer arkadaşlar gelecek, yaklaşık yirmi kişi. Onlarla beraber Nif Dağı zirve yapacağız. Ee, bu etkinlikte hadi bakalım bana katılın. Neler olacak görelim. Böyle bir şey demek istiyor musun?
Ee, zorlu olacak.
Tamam. Evet, şimdi ilk molayı verdik. Tabii evde yata yata kondisyonumuz bayağı düşmüş. Yorulduk. Ve bu yüzden de gidene kadar çok video çekemeyeceğim sanırım, böyle molalarda sadece durum güncellemesi yapacağım. Çünkü çantam biraz ağır. İki günlük yemek aldım. Hatta iki buçuk üç günlük. Sular falan da var. Ee, daha da çeşmelerin kurumuş olma ihtimaline karşı su da aldık yanımıza. Ee, o yüzden dinlendikçe birazcık şey yapacağım. Video çekeceğim. Evet, ikinci moladayız. Benim dalağı şişti. Ne hissediyorsun?
İyi değil. Acıyor.
Negatif. Ee, birazdan ilk çeşmeye varacağız. Yolun beşte birini tamamladık. Şöyle etrafı göstereyim size de. Kaynaklarda çeşmenin altındayız. Güneş tepede. Hava hem sıcak hem rüzgarlı. Ne tişörtü çıkartabiliyoruz ne de yani ne tişörtle gezebiliyoruz ne tişörtsüz, böyle saçma bir hava var şu an. Terleyip üşüyoruz. Dağ kekiği buldum. Şimdi hem akşam yemeğini atmak için hem de çayını yapıp içmek için mola verirken biraz dağ kekiği toplayacağım. Bunlar normal kekiğe göre biraz daha acı. Yani marketlerde satılana göre. Sanırım aynı kekik türü de değiller. Emin değilim bu konuda. Ama çayı da güzel oluyor. Yemeğe de az biraz attığınız zaman gerçekten güzel bir lezzet veriyor. Yakından da şu şekilde gözüküyor. Bir çalı şeklinde kırarak toplayabiliyorsunuz. Şöyle çayım vardı. Sabah evden çıkmadan demlemişti Bedo. Termosu aldım. İçine bir parça kekik atacağım. Tat versin diye. Şöyle. Ha, içine geçmemişler. Olsun, bakalım.
Şimdi geçen senelerde de dinlendiğimiz uzun mola yerine geldik. Bizden önce ziyaretçileri varmış buranın. Domuz arkadaşlar gelip eşelemişler her yeri. Yani domuz olduğundan şüpheleniyorum. Ayı değildir herhalde. Zaten o ikisi dışında da çok eşeleyen bir hayvan yok. Şöyle size manzara göstereceğim size. Yani gittikçe yükseliyoruz. Şuradan daha iyi manzara gözükür de yukarıda daha iyi manzaralı yerler var. Ben size oraları gösteririm. İyice yükseldik artık. Şöyle arkamda bulutları. Bulutlara daha yakınız. Havada sis yok. Ee, rüzgar sesini büyük ihtimal alıyordur şu an mikrofon. Böyle bir manzara bulduk. Şu manzarayı da göstereceğim birazdan. Çay demlemiştik. <laughs> Bedo'yla çay içeceğiz şimdi. Ee, yolculuk güzel gidiyor. Havada esmeye başladı. Hafif bir serinlik çöktü. Şu an bayağı esiyor. Arkamdaki ağaçlardan falan da gözüküyordur. Ben bir çay içeceğiz. Yağmur yağmadan kamp alanına ulaşmaya çalışıyoruz. Değil mi Bedo?
Evet.
<laughs> Evet, yola bindik. Öyle araba yolundayız artık. Patika bitti.
Evet.
Şimdi yolla devam edeceğiz. Ee, zor kısım bitti. Yani diklik olarak bir yola bineceğiz. Yaylana yaylana gideceğiz. Yaklaşık kırk beş dakika bir saate falan da kamp yerinde oluruz. <laughs> Yolda ilginç bir şey görürsem çekerim, yoksa kamp yerinde görüşürüz. Şimdi yolda şöyle bir tane, neydi bu? Palet. Paletin parçasını bulduk. Düz bir şey. Yukarıdayken kendimize sandalye yapacağız. Bu üstündeki çiviyle de ve düz şeyi de kullanacağız. Çok acıktım.
Ne yiyorsun Egem?
Domatesim var. Şimdi salatalığım var. Parçada ekmeğim var.
Oh.
Yarım ola, ara öğün.
İçeceğin var mı?
İçeceğim de var. Bir de çayım var.
Çayı var.
Evdeyken demlemiştik.
Allah. Tadından yenmez.
Yolu yarıladık. Yol yarılama yemeği. Ana yemeğimiz değil, sadece açık.
Şöyle mola veriyoruz çünkü tekrardan yükselmeye devam ediyoruz yolda. Şu tarafı da çek, belki kamerada gözükmez ama bulutlara da iyice yaklaştık. Şöyle bir boru var. Boru böyle en az dört beş kilometre gidiyor. İncecik bir su borusu. Bir dışarıdan gidiyor, gömmemişler de. Ve başı çeşmeye bağlı. Ve biz bu çeşmeyi su içmek için kullanacaktık. Seçeneklerimizden biri gitti. Kırcaali İnciler Köyü'nden Nebibe ve Salih Gökçeoğulları hayratınadır. Allah hayratlarını kabul etsin de bize olmadı. Bakalım akıyor mu? Su sesinden. Yani su sesi de duyulmuyor da. Neyse, bir çeşme şansımız daha var. Bedo biraz üzüldü bu duruma.
Evet.
Yorulduk.
Çok az kaldı.
Kampa beş dakika falan kaldı. Hadi gidelim. Evet. Kamp alanına geldik. Bir iyi bir de kötü haberim var. Yani kötü haber kendime, iyi haber herkese. Çeşme akıyor. Ve çeşme aktığı için ben dört buçuk litre suyu boşu boşuna taşımış oldum. Olsun. Akmadığı senaryo çok kötü olacaktı bizim için. Akması her türlü iyi. Şimdi geldik, şu ileride gördüğünüz beyaz şey çeşme. Şu aşağıda bir düzlük var. Orası da kamp yeri. Şimdi kamp yerine gidip çadırımızı kuracağız. Kamp alanına ulaştık. Ve ben video çekmeyi unuttum maalesef çadırın ilk kuruluşunu, ama iç tenteyi kurduktan sonra böyle gözüküyor. Ee, benim çadırı kurduğum yer zaten daha önceden temizlenmişti. Yakın zamanda biri daha kamp atmış. Ben buraya kurdum. Bedo da şu an çantaların olduğu yere kuracak. Biraz çilliyor arkada. Ee, çadırı böyle. Biraz farklı bir yapısı var. Eski videolarımı izlediyseniz orada da görmüşsünüzdür. Şimdi dış tentesini takacağım. Sonra yerdireceğim. Ve eşyaları yerleştirmeye başlayacağım.
Evet, yağmur yağdığı için video çekemedim. Bu arada Arda geldi. Arda el salla kameraya. Bedo ışığından gözükmüyor ama şu an karşımda ellerini görebilirsiniz. Çadırları kurduk. Bedo'nun çadırını da kurduk. Odunlarımızı topladık ama ateş yakmak için yeterli süremiz yoktu. Yemek yapmaya başladık Arda'nın da gelmesiyle. Şimdi yemekleri pişirip yiyip büyük ihtimal yatacağız ve ilk günü sonlandıracağız. Ha bir de e, şöyle bir sandalyeye giriş yaptım. Şu an şuraya bir ışık tutabilir misiniz sen? Şuraya. Şöyle bir giriş yaptım. O da yarın tamamlanır. Yarın gösteririm. Hepinize günaydın arkadaşlar. Gece çok fena yağmur yağdı. Şu anda da hala yağıyor. Belki çıt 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 sesleri duyuyorsunuzdur. Ee, öyle. Uyuduk uyandık şimdi. Bakalım. Allah'tan odunlarımızı e, bagaja koymuştuk da ateş yakabileceğiz.
Yok yok. Nerede bunlar?
Geliyorlar.
Bir hava alalım.
Lütfen ikiye bölün.
Bunu nasıl ikiye bölmeyi düşünüyorsun? Hadi ucuna. Adamlar küçük buldu ya.
Çek çek. Yeni aldım montu.
Bu kimler?
Hadi bak.
Yapar çünkü.
Lan dur oğlum.
Lazım.
Şu an kasmıyor. Abi yağmur dedik. Dolu yağıyor.
Yağıyor.
Dolu yağıyor.
Çok fena yağıyor.
Çık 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 ateş var.
Adam odun kesiyor orada.
Dolu yağıyor, adam odun kesiyor. Abi adam. Adam odun kesiyor. Yeni gelenlerimiz var.
Ne oldu lan? Lan ne oldu?
Ho!
Semiha bu Ayaz'ı unutacaksın mı?
Ben dedim kesin çadırda bunlar.
He?
Kesin herkes çadırda.
Ne ya ustam bizi ateş söndürmeyin dedi. Allah. Hocam bak bak.
Bak eliyle büyü atıyor Bedo.
Bir kere tam öyle olmuştu ya sonunda şöyle yapmıştım yanlış da.
Hocam düşüncenizi alalım. V I P odun taşıdı bize.
Atıyor.
Alper'le beraber taşıdık yalnız.
Ama elinin saçlar ıslanmış şimdi sen nasıl açmayacaksın ki?
Hava soğuk. Ama azimliyiz. Baş...
Ananı sikeyim. Aydınlandım.
Bak büyü yaptık.
Büyü büyü. Hocam yorumlarınızı alalım.
Hep ateş bükücü.
Hiçbir şey demiyorum ben. Devam edin.
Abi iman gücüyle.
İrem Hanım yorumlarınızı alalım.
Çok güzel.
Oğlum kurudum lan.
Mert Bey, ateşçi başı.
Ateşçi başı
Yorumunuzu alıyoruz.
Teknikle yine yaktı. Yakamayacağımız koşul yok.
Bu ateş sönmeyecek.
Büyücümüz, Milli büyücümüz.
Hiçbir zaman sönmeyecek.
Kameran yok. Kamera yanıyor. Kamera yanıyor.
Çok uzun saat.
Bu ateş hiçbir zaman sönmeyecek.
Bedo bir, Mikail sıfır.
Ve Bugünün, bugünün en V I P şahsı.
Oğlum öyle deme lan.
Suyun üstüne yatabiliyoruz mu lan?
yetmiş yedi bekledim. Ben
Serbest.
Zorlanan olursa da yönetimdeki arkadaşlara söylesin. Tekrardan mola veririz. Duruma ona göre bakarız.
Peki Egem, daha önce hiç böyle bir rotaya girmedik. İşin içinde birbirimizi göremedik.
Aynen. Önünüzdeki arkanızdaki insana iyi bakın. Yürüyüşe böyle başlayacağız, böyle bitireceğiz.
Onur.
Herkes önündeki ve arkasındakinden sorumlu. Sislerin içine gireceğiz, ormanın içine gireceğiz. Mesafeyi koruyacağız birbirimizle. Ona göre devam edeceğiz, tamam mı? Arayı çok açmıyoruz kesinlikle. Ertesi güne geçtik. Bayağı bir video çekmeyi unuttum ama olsun, şimdi yürüyüşü çekmek istedim size. Oh, kamp yerinden yaklaşık bir dört kilometre zirve yürüyüşünü başlattık. Şu anda gerçekten bulutların içine doğru yürüyoruz. Arkada toplam on yedi kişiyle beraber. İlk molada görüşürüz.
Yok lan bir şey olmaz oğlum. Bir bekle.
İhtiyacım vardı biraz odun.
Ali bence kulübeyi biz buraya yapalım ya.
Kanka kayıt donuyor bazen. Bir kontrol edeyim mi?
Bak bakayım.
Flama, flama, flama.
He, tamam sıkıntı yok. Ben de armut gibi çıktım kenardan ama olsun.
Ben de
Gel buraya.
Şu arada yer var.
Tamam açık.
Ben şuradan öne doğru fırlayacağım hocam. Havu Allah.
Herkes çıkıyor mu, kontrol ettiniz mi?
Arkadakini çık oradan zıpla.
Az daha aşağı
Olur ya o kadar. Çok genç.
Hocam baktı pardon.
Biraz az daha yukarı
Kaldıralım. Tamam.
Geliyor beni. Arkadan.
İkçidan! What's your profession? Tamam. Zirveye bayağı yaklaştık. Gördüğünüz gibi zaten bulutların içindeyiz. Her tarafı sis çökmüş durumda. Gökyüzü ayırt edilemiyor. Hava, hava biraz serin. Bir tık üşütüyor. Ama zirveye çıkmak tabii ki bayağı keyifli. Ekip sağlam arkada geliyor. Zirvede görüşürüz. Buraya ilk defa iki sene önce gelmiştim. iki bin yirmi ikide. Yine Aralık ayıydı. Sanırım on üç ya da on dört Aralık'tı. Bugün İzmir'de turuncu alarm verilmişti. Hava inanılmaz derecede kötüydü. Ve havanın bu kötülüğü bize inanılmaz bir deneyim yaşattı. Evet, olay anında biraz çileli geçti ama belki de torunlarımıza bile anlatabileceğimiz bir macera oldu. O seneden sonra artık her sene Nif etkinliği zorlu, soğuk, yağmurlu bir etkinlik olarak anılmaya başlandı. Bugün de iki sene önceki kadar olmasa da yine hava güzel, yine sisli. Nif'in keyfini alabiliyoruz. Evet, zirveye ulaştık.
Buraya mı gerek?
Ha, buradan gelin işte, sağlı sağlı gidek. Zirveye ulaştık. bin beş yüz metre rakım. Yerler karlı. Masum karlı, kar gören İzmirliler kartopu oynuyor arkada. Şimdi zirvenin manzarasını da gösteririm. Evet, zirveye ulaştık. Zirvemizin belli eden beton yapı. Büyük ihtimal İzmir manzarasını size gösteremeyeceğim ama bu noktadan tüm İzmir gözüküyor. Şu an sadece bulutlar gözüküyor. Şu an İzmir'in her yerini gördüğünüzü hayal edin sadece. Manzara bu şekilde.